Buradaki tavuklarımız büyüyor. Büyümeye devam ediyorlar. Gördüğünüz gibi buğday atıyoruz. Buğdaydan sonra da e, yem de veriyoruz özellikle. Şurada suları var. Suları gördüğünüz gibi berrak bir şekilde tertemiz. Girelim buraya. Buradaki anaç yavrularımızdan size için şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi buradakilerin suyu da her zamanki gibi tertemiz. Buradakiler yavru arkadaşlar. Oradakiler bunları yani öldürme riski çok fazla olduklarından bunlara e, burada tutuyorum. Kafesimiz oldukça büyük, geniş, ferah. Biraz bakıma ihtiyacı var. İlerleyen zamanda onları da yapacağım. Gel, gel bakalım. Gel bir bir bir. Şu an onlara da yem verdim. Onlar da yemini yiyor. Yavaş yavaş gün gün büyüyorlar artık. Buradakiler e, on yedi Ağustos, pardon on yedi Temmuz itibariyle doğdular. Şuradakiler de hemen hemen iki aylıklar. Şu gri olan astrolop yavrusu. Ama e, bildiğim kadarıyla mavici olması gerekiyordu. Ama mavi çıkartmadı. Astrolop yavrusuymuş meğersem. Civcivler içinde bir tane renk var. Çok tuhaf bir renk. Bugüne kadar o kadar civciv yetiştirdim ama bir, onun gibisini görmedim. Şu arada bir yerde bak, şu grili bir şey var arada. O gri mi yoksa sarılardan mı belli değil. Neyse devam edeyim. Diğer civcivlerin yerine geçeyim. Ne olduğunu anlamadan böyle kendi kendine triplere giriyor bunlar da.
Şöyle hatta videoyu koyayım.
Gel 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 gel. Gel, ben de buradayım. Evet arkadaşlar, videonun devamında tabii ki ilerleyen saatlerde bu civcivlerle, tavuklarla olan bilgilerim de olacağı bir kanalımız olacak. Evet, e, şimdi şöyle bir şey ki civcivlerimiz daha hala küçükler. E, ilerleyen zamanlarda büyümeye devam edecek. Gördüğünüz gibi tavuklarımız şu an diğer e, on tane tavuğu diğer tarafa götürdüm. Toplamda e, elli kadar diğer tarafta var. Onlar da o tarafta, hatta şu an seslerini duyabiliyorsunuzdur. Civcivlerdeki durum hala belli. Şöyle bakalım.
Yani sürekli e, yapılan işlemde suları temiz, e, yemleri temiz. Bizde e, şöyle bir şey ki e, şey var. Kuluçka makinesi var zaten. Kuluçka makinesi fotoğraflarını da e, sağda solda bir tarafa ekleme yaparım. Kendimiz makineyi yaptık e, ve kendimiz bütün planlaması, projesini yaptık. Ve e, bu e, yavru olan kardeşler e, toplamda otuz yumurta olarak makineye kondu. İki tane e, dölsüz e, çıkınca yirmi sekiz tane kardeş dünyaya geldi. Hiç fire vermeyen bir makine oldu. Tabii şu anda civcivler ayaklarını soktuğu için artık su içine su biraz kirlenmiş. Yani normalde şurada akıllı yemlik de var. Ama akıllı yemlikten pek fazla yemeği istemiyorlar. Yerden yemeği daha çok seviyorlar. Orada kabın içine artık koydum, yerde pis olmasın yemler diye. Buğdayları şöyle döktüm de hani bakalım artık yavaş yavaş şey öğrenebilirler mi? Bakın zaten büyükler. Yani normalde aralarında fazla bir şey yok. Bir buçuk aylık bir zaman farkı var aralarında. Gelişimleri gayet düzgün. Şu gördüğünüz olduğunuz mavici yumurtanın tavuğu. Zaten beni gördüm çok sinir oluyor, kaçıyor. Pek insancıl değiller. Yavaş yavaş büyüme aşamasına ilerliyorlar. Tabii ne kadar da e, hızlı büyürler, büyümesi istiyorsanız da o da yemle alakalı. Ne kadar büyütme yemeği çok fazla verirseniz o kadar da çok fazla olarak hızlı büyüme gösteriyorlar. Bu arada onun kursağında bir şey mi var? Suyun içine girdiği için banyo yapmış şurada bir tane. Sürekli kursağına kursağına bir şeyler yapıyordu. Tüylerini düzeltiyor suyun içine fazla girdiği için. Genelde bunlarda e, mesela e, horoz mu tavuk mu olduğu nasıl anlaşılıyor? Bir de onu söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Tabii de, ilerleyen videolarda detaylı olarak gösteririm ama mesela şimdi şurada siyahla gri arasında fark edelim mesela. Birinde kuyruk var, birinde yok. Yani kuyruksuz olanların hepsi de horoz arkadaşlar. Horozların kuyrukları sonradan çıkar. Mesela şurada bir tane bak kuyruksuz olarak var. Gri ikisinin ortasına girdi. Sarıyla siyahın arasına girdi.
O suyu içine gezen horoz arkadaşlar. Şu önümüz, önümde görmüş olduğunuz kuyruğu var bakın. O tavuk. Tavukların kuyrukları hızlı çıkıyor ama horozlarınki daha geç çıkıyor. Yani bu ortalama bir aylık olmadı daha bunlar. Ama bir ay yakın olduğu zaman da belli olmaya başlıyorlar. En anlamanın detaylı bir yolu, hani köylü insan dilinden öyle söyleyeyim size. Kuyruksuz olunca horoz, kuyruğu olunca tavuk. Tabii ki kimileri kanatlarından yapıyorlar. Kimileri diyorlar kafalarından tuttuğunda ayakları işte yere bakacak. Çırpınırsa farklı diyorlar. Ya bunlar gerçekten de yüzde yüz olabilecek bir şey değil. En mantıklısı, en düzgünü kuyruklu kuyruksuz muhabbeti. Aslında e, mesela şu anda yeri zeminine beton dökmemiz gerekiyor. Ama e, bizim hesaplayamadığımız, daha doğrusu hesaba katmadığımız bir sistem oluştu. Kafesi biz biraz geç kaldık yapmakta. Orada yaparken e, artık hızlı bir şekilde toprak atmak zorunda kaldık. Çünkü içeride makine içine civcivler sıkılmaya ve e, hava sıcaklığından dolayı da e, kaçacak delik aramaya başladılar. Mecburiyetten şimdi koydum. İlerleyen zamanda şurada küçük olan kümese koyacağım. Bir beton dökümü yapacağım. Ondan sonra da hızlı bir şekilde, temiz bir şekilde yapacağım. Mesela karşıya koymam gereken şu karşıya koyacağım yerde folluklar olacak. Suyu akıllı sula çevireceğim. Aynı akıllı yemlik gibi akıllı sula çevireceğim. Onlar tabii büyük büyük iki tane koyarım. <clears throat> İşte şöyle e, demir, e, tahtadan tünek yapmam lazım. Onları yapmam gerekiyor. Tabii ki bu e, işe git, yo, iş yoğunluğundan dolayı biraz zor oluyor. Bakın şimdi yemeğine akıllı yemliğe gittiler. Akıllı yemlikten yiyorlar. Büyükler de öbür tarafa geçince onlar da bu tarafa kaçtı. Evet arkadaşlar, bu kanalımızın üçüncü videosu. Ee, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Tabii ki ilerleyen zamanda daha e, güzel videolar çekeceğime inanıyorum. Bu bir başlangıç olduğu için yavaş yavaş öğrenme aşamasındayız.
Beğenip kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Yorum yaparsanız e, neler yapmamızı istediğinizi, o zaman da e, biz de ona göre e, video çekmeye karar alırız. Benim de aklıma pek bir şey gelmiyor çünkü e, ne üzerine video çeksem bilmiyorum. Bizde tohum yap işi var, e, viyoller var, yetiştiricilik var, tarla bahçe işleri falan var. Hani bunu akla çekmemizi istediğiniz video olursa ona göre tekrardan video çekerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.